Ediyoruz. Ben dedim ki rahatsız olma falan yok. Rahatsız olsa kız kendisi söyler zaten.
Ya oğlum bak.
Onun üstüne de bu olay gerçekleşti.
Eh benim bir tavrım vardır bu konularda. Üç çeşit insan vardır. Etçil, otçul bir de amcıl. Bunlar amcıllara giriyor, anladın mı? Amına koydum çocuklar. Efecan.
Çok doluyum Kate, yani canını yakarım.
Tamam işte yak işte, hırsını atarsın.
Yumruk falan atarım ben.
Ya bak mesela biz de üç gündür Yağız'la konuşmuyorduk. Olayları biliyorsun sen. Ee, şu röportajda.
Belli yürüyemiyorsun.
Küsmenin Altan, küsmenin en güzel yönü ne biliyor musun?
Ne?
Barışma seks.
Aynen öyle.
Ya make-up seks.
Şimdi mesela...
Çünkü beni o gün şey de aradı. Neydi o adamın adı?
Hayır bir de ben yanlış mı konuştum Igor Reis?
Yo sen haklısın oğlum. Amına koyayım beni bırakmadılar ki bir konuşayım lan, ağzımı açıyorum Igor, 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 Igor. Amına sikeyim, ananızı mı sikeyim?
Doğru diyor, doğru diyor.
Ya.
Sonuna kadar haklı şu an.
Diyecektim orada Metin'e, armut dalda anan yarram da sallanır Metin. Kapa çeneni diyecektim amına koyayım. Ha işte gücümüz yok, anlıyor musun? Orada onu desem sikecekler bizi.
Babam, ben babamdan öyle öğrendim.
Babandan öğrendin.
Ee, biz babadan böyle gördük. Gül abla senin ben babanı sikeyim. Ananı sikeyim. Dur.
Arda konuşuyor.
Altan amca.
Şşş lan, sessiz sessiz.
Ekmekte bir sıra var. Aklın hayalin durur. Ya gel ya ekip bin dokuz yüz doksan sekizdeki anılarımı anlatıyorum da.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Gene bugün Hakkari Kabarday'ındayım.
He.
<clears throat> Teröristlerle karşı karşıyayız. Helikoptere bindik.
Evet.
Helikopterden tarıyorum patatatata diye. Ondan sonra yanındaki bizim helikopter arızalandı. Üstten bir helikopter geldi. Helikopter, helikopterden helikopter atlarken.
Ziya. Atma Ziya.
Dur oğlum dur. Helikopterden helikopter atlarken.
Dur dur kaç gel. Bana yirmi gigabayt geldi Asım abi sana.
Sikim, bana konuşma hakkı gelmiş.
Ananı sikeyim.
Oğlum benim ev fiber döşediler lan çünkü.
Fiber döşediler ne amına koyayım. Abi fiberde döşemezler amına koyayım.
Yok oğlum.
Ama
Biz de bu işi bitireceğiz. Ananı sikeyim. Evet, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Siz yoksanız bir kişi eksiyiz. Her gün yeni bir video ile karşınızdayız. New day, new video ailesi olarak bu videoları bitireceğiz. Yarınki challenge'ımızı
New day new video.